Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için şu an canlı canlı yangın olan bölgelere doğru ilerliyoruz. Şu an Bayraklı Tepe'deyiz. Cengizhan'ın üzerinde. Yani TOKİ'ler ve İzmir Şehir Hastanesi'nin orada. Şu an Şehir Hastanesi'nin olduğu bölgede herhangi bir yangın görünmüyor arkadaşlar. Temiz görünüyor. Hatta hastanenin üzerindeki TOKİ'lerin olduğu bölgede temiz görünüyor. Buradan Yamanlar ve Çiğli'ye doğru ilerleyeceğiz. O taraflar ne durumda çevre yolundan ona bakıyor olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an şehir hastanesinin üzerindeki TOKİ'lerin daha da üstündeyiz. Evlerin olduğu bölgeye kadar yanık arkadaşlar. Burada yangın olmuş. Şu kuru otların üzeri komple arkadaşlar, yanmış otlar. Şöyle aşağıya doğru da bakabilirsek buralarda komple yanmış ama şu an yangın sönmüş bu bölgede arkadaşlar. İzmir Şehir Hastanesi'nin üst tarafı. Zaten şu sol tarafta da yanık yerlerden de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten atlatılmış bir facia. Zaten evler de başladı. Evlere çok yakın bölgeye kadar gelmiş arkadaşlar yangın. Şimdi buradan dilerseniz yavaş yavaş Çiğli tarafına doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, tepelerde ateşli yangınlar görülüyor. Buradan Çiğli Evka 6'ya doğru çıkacağız. Şu an yoldan gösteremiyorum ama Evka 6'ya doğru çıkıp gösterebilirim. Yani Örnekköy'ün üst tarafı Karagöl'e giden yol tarafında arkadaşlar. Ateşli, alevli yangınlar görülmekte şu an yoldan. Zaten yolda ciddi anlamda şey var arkadaşlar. Duman var. Evet, biraz daha çıkalım. Tekrar videoyu açacağız. Şu an Cumhuriyet Mahallesi'nin üzeri Evka 2 tarafındayız. Buradan yukarıya polis yolu kapatmış. Geçiş yasak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda her yer yanmış. Hemen burası yerleşim yeri. Yerleşim yerlerine çok yakınız. Ve hala yukarıda yangın devam ediyor arkadaşlar. İnsanlar da burada maske takarak nefes almak zor. İzlemeye gelmişler.
Bir tanesi tepede, bir tane.
Evet arkadaşlar, şu an komple yangın bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi aşağıda çalışmalar, itfaiyeler, sürekli gelip geçen görevli araçlar var. Çünkü şu gördüğünüz yukarıda yangın devam ediyor. Bugün gün içinde şu benim olduğum yerlere kadar yangın gelmiş. Şu an zaten karanlık. Şu tarafa baktığımızda yerleşim yerlerine çok yakın. İnsanlar da canlı olarak yangın bölgesini izliyorlar. Evet, facianın eşiğinden dönülmüş. Neden? Çünkü yangın sınırını burada görüyorsunuz. Hemen şu karartı yer. Yukarıdaki binaların arasında sadece bir yol var arkadaşlar. Tepede ama yangın devam ediyor. Tekrar geçmiş olsun İzmir. Facianın eşiğinden dönülmüş ama hala risk devam ediyor. Umarız bir an önce söndürülür. Evet arkadaşlar, yangının kalbine geldik. İzmir'in Cumhuriyet Mahallesi'nin üzeri, Karşıyaka Cumhuriyet Mahallesi'nin üzeri arkadaşlar. EK2 bölgesi. Yangının bugün gündüz yanan yangının yerleşim yeriyle arasında sadece yol olduğu bölge arkadaşlar. Hala da rüzgar estikçe, hava bu arada rüzgarlı. Saat şu an 21-23 civarı arkadaşlar, gece saat 23 civarı. Rüzgar estikçe eski yanan yerlerden alevlenmeler oluyor. Her yerde polis, itfaiye ekipleri var. Tabii meraklı vatandaşlar da çok fazla var. Dağın tepesinde, hatta dağın biraz daha arka tarafında Karagöl tarafına doğru hala alevli yangın devam etmekte. Bütün yangın ekipleri müdahale ediyor arkadaşlar. Çok kalabalık bir ortam var. Umarız bir an önce söndürülür. Dediğim gibi yerleşim yerleriyle evlerle arasında sadece bir yol var. Zaten gündüz aldığımız haberlerde bazı evlere de sıçradığı söyleniyor.
Tekrar tüm İzmir'e, tüm İzmir halkına geçmiş olsun. İnşallah bir an önce söndürülür. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.